Arkadaşlar çok kötü şeyler oluyor. Bir tane şu ormandan arkadaşlar ses duyduk bakın.
İlerideki
Bakın hatta şurada ok var ve ormana götürüyor şu ok. Televizyon. Arkadaşlar televizyonu görüyor musunuz? Nagır. Arkadaşlar çok kötü şeyler oluyor. Bakın. Bu ormanı gösteriyor bakın. Bakın arkadaşlar. Ok. Duvar. Arkadaşlar ses geldi. Arkadaşlar ses. Arkadaşlar. Arkadaşlar ses geldi vallahi arkadaşlar. Gelin.
Şurayı da çek. Şurayı da göster.
Arkadaşlar bakın.
Dur ayakkabı.
Ayakkabı. Çocuk ayakkabısı arkadaşlar.
Bakın.
Yanmış. Arkadaşlar az önce ses duyduk.
Bırak yemiyor. Şunu tutacağım elimde. Göster.
Arkadaşlar aşırı kötü şeyler oluyor.
Göster. Bak ayakkabı parçası.
Arkadaşlar bakın. Hem de çocuk. Sessiz konuş.
11 9 yaş.
Arkadaşlar çok kötü şeyler oluyor.
Buraya baksana abi.
Neresi?
Orada da bir şey falan yakmış.
Arkadaşlar ormana girişi bulmalıyız.
Çok kötü.
Bakın arkadaşlar şurada yeşil kulübe var.
Buraya koyuyorlar galiba. Oğlum. Çünkü Yener abi anlarsa bizi de alıp koyar vallahi. Kaçarız.
Arkadaşlar bakın. Şakamız yok.
Yener abi televizyon izliyor.
Bakın. Görüyorsunuz değil mi? Bakın.
Vallahi ormandan ses geldi.
Arkadaşlar ormandan ses geldi. O ormanda bir şey var.
Kaç.
Bizim sesimizi duyuyorlar ve bize bir şey anlatmaya mı çalışıyorlar? Arkadaşlar zaten biz Yener abiden şüpheleniyorduk. Her zaman çünkü bizi böyle tutup böyle yapıyordu arkadaşlar. Bakın böyle yapıyordu.
Şöyle dur.
Çocuk sesi. Çocuk sesi. Ah! Ah! Çocuk sesi. Arkadaşlar vallahi çocuk sesi.
Sanırım o yeşil kulübe.
Sesi duydunuz mu?
Yeşil kulübede sanırım o çocuklar.
Evet. Yener abi bize şiş yaptı.
Ya Yener abiye de çocuk. Böyle dur göster kamerayı. Bana yap aynısını.
Arkadaşlar çok korkuyoruz.
Bak yap bana.
Bakın. Arkadaşlar böyle yaptı bakın. Bakın böyle tuttu bizi.
Her zaman böyle yapıyor.
Böyle yapıyor her zaman.
Bir de böyle sıkıca sarılıyor.
Evet. Arkadaşlar şu an çok korkuyorum. Hoş.
Beni sıkmaya çalışıyor öldür.
Arkadaşlar. Çok korkuyorum arkadaşlar. Vallahi bu şaka değil. Yemin billahi şaka değil. Arkadaşlar bakın. Şurada bir şeyler var. Arkadaşlar. Ben bu evi araştırmadım. Bakın. Ormana giriş kapısı.
Yok, girmeyelim bence. Ses geldi.
Gel. Sus. Ah, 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 ah. Ah. Arkadaşlar vallahi bu şu. Ay. Arkadaşlar. Bakın Yener abi benim ayağıma önceden bir şey saplamıştı bakın. İz var.
Ses geldi. Canavar kaç.
Arkadaşlar.
Geldi.
Arkadaşlar çok kötüyüz.
Aras'ı çağıracağız.
Aras!
Gel.
Gel!
Uy. Neredeyse.
Aras! Aras'a bir şey mi oldu lan? Aras'a bir şey mi oldu?
Evet. Aras'a bir şey olmamış, anlatacağız. Ha diye ses geldi.
Hayır, anlatma hiçbir şey.
Ömer Bahadır ha diye bir ses geldi.
Duydum.
Aras ses geldi. Ses geldi. Ne sesiydi?
Diye.
Ara. Ara.
Arkadaşlar görüşürüz. Birazdan gene araştıracağız. Akşam araştıracağız. Akşamları %100 bir şey yapıyor onu. Akşam beklemede kalın. Hoşça kalın.
Dur bir şey diyeceğim. Ha diye ses geldi. Canavar sesi geldi.
Arkadaşlar görüşürüz.
Hadi görüşürüz. O polisleri de söyleyin.
Görüşürüz arkadaşlar.
Polis.
Aşırı fazla korkuyoruz şu an arkadaşlar.
Evet.
Hadi görüşürüz.